Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım arkadaşlar, ikiz alevler için güncel durum nedir? Ee, bu yolculukta olanlara rehberlik yapmak istiyorum. Öncelikle benim kartlarımdan iki kart çektim arkadaşlar. Ee, dişil enerji ve eril enerji için. Dişil diyor ki "Watch me as I fly with this once broken wings." So, dişil diyor ki benim şimdi bu kırık kanatlarımla gidişimi izle. E, Eril de diyor ki maybe when we are ready we will meet again. Yani belki de e, hazır olduğumuzda yeniden buluşacağız diyor Eril. Burada Eril umut taşıyor. Dişil daha net bir enerjide ve bırakma enerjisinde diye görüyorum. Ama bakalım burada blokajlar nelerdir? E, eril enerjinin blokajı nedir? Ve yani şu anda nasıl bir süreçte? Buna bakıyoruz. Arkadaşlar eril enerji e, değişim içinde olduğunun farkında e, ve bir atılım yapıyor. Artık bir kabuğunu kırıyor e, ve bu değişime ayak uyduruyor. Bunu yaparken de gerçek dostlarıyla bağlarını güçlendiriyor arkadaşlar. Veya bir dostundan destek alıyor olabilir bu konuda. Herhangi bir, yani mesela böyle spiritüel rehberlik olabilir, psikolojik olabilir ya da sadece manevi destek olan birisi olabilir. Bu şekilde geldi. Dişillere bakalım. Dişil enerjinin blokajı var mı ya da nasıl bir süreçten geçiyor? Dişil enerji bir şeyleri tecrübe etmiş. Ee, ve bir tane daha kart alalım. Dişil enerji artık daha sakin, daha sessiz, bir şeylerin artık böyle küçük şeylerin de güzelliklerine odaklanmak, anda kalmak, masumiyet, bu enerjileri özlüyor ve bu enerjileri arıyor hayatında. E, çünkü dişil artık bir şeyleri düşünmek ve uğraşmak istemiyor arkadaşlar. Şizofreni kartı geldi. Yani bu artık ince bir çizgi anlamına geliyor. Çok düşünmekten ya da bu olayın içinde çok fazla kalmaktan artık e, şizofreni seviyesinde tehlikeli bir sağlık sorunu arkadaşlar bu. Dişil diyor ki artık hani bu işe bu kadar takılı kalırsam, bu kadar daha düşünürsem bununla ilgili. Ee, bu arada da yanlış söylüyorsam veya cümle kuramıyorsam arkadaşlar hala Merkür Retro etkisi, kusura bakmayın. Maalesef retro etkisini gösteriyor. Allah'tan yarın son. Evet, dediğim gibi yani bu enerjiden çıkmak için dişil farkına varmış ve daha sakin, daha sessiz bir hayat istiyor diyebilirim. Bu konularla da uğraşmak istemiyor ki zaten burada netliğini de gördük. Ortak enerji, ikiz alev sürecinde nasıl bir süreçten geçiyorsunuz? Bakalım.
Evet, e, öncesine baktığımızda bir dakika, yansımaların ötesi, bir tane daha alalım. Bir tane daha alalım. Ve şu. Arkadaşlar, hiçlik kartıyla beraber e, bakın önce hiçlik, sonra kendini katıyorsun bir şeye. Yani daha önce iki tarafta hiçbir şey yapmıyorsa e, ya da bir taraf çabalıyor ama diğeri yapmıyorduysa bu sefer her iki tarafta kendinden bir şey katacak gönüllü olarak, bunu yapacak ve bu değişime ayak uyduracak. Ve e, yanılsamaların ötesine geçeceksiniz artık. Yani birbirinize yansıttığınız ya da dışarıdan sizi yanlış yönlendirenlerin artık bunların etkisinde kalmayacaksınız. Artık her şeyi net bir şekilde görebileceksiniz. Her iki taraf için de söylüyorum çünkü bu ortak. Bir de şu blokaj var her ikiniz için de, dışarıdaki. Belki birbirinize karşı hissiniz bu ya da bu sizin özel işte çocuklukla alakalı olabilir. Yani bir yere ait hissetmiyorsunuz. Belki bu ilişkiye kendinizi, bu ilişkideki yerinize konumlandıramıyor olabilirsiniz. E, kabullenemiyor olabilirsiniz. Olabilirsiniz derken sadece siz değil yani her ikiniz de. Fakat ne olacak? Ee, bir şeyleri paylaşmaya başlayacaksınız. Ve paylaştıkça e, aranızdaki bağ artacak ve rehberlik alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela benim size yaptığım video şu an bir rehberlik. Meleklerden mesaj alalım. Dünyana ışık ver diyor. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. Ve güzellik, etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Şu da gelmek istedi. Okey. Işığa git. Karanlığı bırak. Düşüncelerine, konuşmalarına ışığı yarat. Kabusunu değil. Ve güç sende. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkulara dur de diyor melekleriniz. Arkadaşlar benim kartlarımdan üç tane gündem şu anda İkiz Alev sürecindeki üç ana konunuz nedir sizin aranızda? Bakın iki tanesi şöyle bu kadar olur. Ya değişim geldi, haberci geldi. Şöyle karıştırıyorum. Beceri. Evet, bir şeyleri artık yapmak anlamına geliyor. Haberci yani size bir mesaj gelecek. Bu partnerinizden olabilir. Yani ikiz alevinizden haber gelecek olabilir. Bazılarınız için de haberci yani mesela rehberlikle ilgili haberler çevreden gelecek olabilir veya bu değişimle ilgili haberler, mesajlar alacak olabilirsiniz. İkiz alev süreciniz, şu anki sürecinizle ilgili. Bakalım.
Neler oluyor? Ve neler olacak yakında? Sizi neler bekliyor? Sonra ayrıca enerjileri alacağız. Yani sizin enerjiniz, onun enerjisi, ortak enerjiniz ve sonra onu konuşturma yapacağım. Açılım detaylı olacak arkadaşlar. Burada değnek kraliçesinin noktayı koyduğunu görüyorum. Yani daha net, daha kararlı olduğunu, dimdik durduğunu görüyorum. Tutkuları olsa da e, otoriter bir enerjiyle böyle, yani anladınız mı? Dominant. E, yani dişiller biraz eril enerjiyi, içindeki erili sergileyecek olabilir. Dişil kendinden emin, ne istediğinden emin. E, bana diyor ki hani bana böyle gelirsen gel, tamam. Ben çünkü ne istediğimi biliyorum. Değerimi de biliyorum. Hani bu şekilde geliyorsan gel. Eril daha tutku enerjisinde arkadaşlar. Ee, şeytan enerjileri çıktı. Daha bağımlılıklara e, yönelik. Yani hala bir mesaj bekliyor. Hala diyor ki işte o benden vazgeçemez. Geçti mi acaba? Merak içinde. E, fakat bir adım atmaktan da çekiniyor. Hala çünkü bir karar vermesi gerekiyor kendi alanında. Burada baktığımda bir tamamlanma enerjisine gireceksiniz. Fakat bir süresi var. E, dörtlü bir vakit arkadaşlar. Uzun dörtlü bir vakit beklemeniz gerekiyor. Çünkü Eril'in de kendini kral konumuna getirmesi gerekiyor ve denge bu şekilde sağlanacak. Eril bu sefer maddiyat olarak tamamlanıyor ve biraz da olsa şov yapıyor arkadaşlar. Yani Eril hala bir maddiyat boyutunda takılı kalmış. Şunu sormak istiyorum. Erillerin çoğu İkiz alev yolculuğunun yolculuğunda olduğunun farkında mı? Erillerin İkiz alev yolculuğundan ne kadar haberi var? Farkında mı? Ben çok fazla farkında olduklarını düşünmüyorum şu anda. Ee, bunu tabii enerji kartlarıyla daha da alacağız. Ee, bir şeyler için mücadele etmesi gerektiğini, e, ufak da olsa duygularını göstermek istediğini ama bir yandan pişmanlık çalıştırdığını. Çünkü hala böyle küçük enerjilerde, küçük frekanslarda, düşük frekanslarda. Yani böyle bakın siz kraliçeyken beni izleyen dişiller, e, onlar prens. Yani anlatabiliyor muyum? Şövalye değil, kral değil, prens. Siz imparatoriçesiniz, onlar imparator değil. Kendilerini öyle görmüyorlar. Pişmanlık çalıştırıyorlar, üzüntü çalıştırıyorlar. İstiyorlar ama eylem yok. Sizi baş tacı yapmışlar. Yani burada İkiz alev yolculuğundaki eril dişili baş tacı yapmış. Zaten onunla mutlu bir gelecek istiyor. Onunla tamamlanma istiyor. E, fakat niyet güzel, eylem yok. Çünkü dengelenme enerjisi var, bir değişim enerjisi var hayatlarında ama bir atılım yapacaklar arkadaşlar. Değişimler de zordur. Bir sabır enerjisi var. Dörtlü bir vakit demiştim. Devam edelim enerjilerle. Şimdi bu ikiz alev sürecinde eril, bir dakika fırladı. Tamam. Eril'in enerjisi nedir? Ters tutmuşum kartları. Dişil'in enerjisi nedir? Ya dişilde eylem çıktı, şaka mı ya? Ya tabii ki de bekliyor, hani o eylemi bekliyor. Ve kalp kırıklığı, çünkü hayal kırıklığı oluyor. Gelmiyor. Sonrasında da kalp blokaj oluyor. Ya işte kalp çakrasında blokaj oluyor. Evet. Sonra güvensizlik ortaya çıkıyor. Ay bir dakika. Ama evet, anladım. Ya bu kadar olur. Altın tutan erkek, altın tutan kadın değil. Eylem var mı? Yok. Bahçe ve kapı nedir? Mutlu aile. Arkadaşlar şimdi burada spiritüel olarak bir yükselişe geçecek eriller. Ee, gerçekten çok dua ediyor olabilirler. Dine bağlı olan eriller var burada çok. Bu sayede, bu yolla, meleklerle iletişim içinde olacak olabilirler. Spiritüel anlamda da ee, bir netlik, bir vizyon kazanıyorlar. Bağlılıkları var. Zorunlu oldukları bağlılıklar bunlar. İsteyerek değil arkadaşlar, zincirle tutuldukları. Bu bağlılıklardan kopmak istiyorlar ve bunun maddiyatla olabileceğini düşünüyorlar. Yani ekonomik özgürlüklerini ele aldıklarında bu bağlılıklardan rahatça kopabileceklerini düşünüyorlar. Eylem yapamama sebepleri arkadaşlar, üçüncü çakralarının blokajlı olması. Yani erillerin üçüncü çakraya çalışması gerekiyor. Söylemek isteyip de söyleyemedikleri çok hazımsızlık yaratıyor işte bu eylem yapamamak onlarda. Midelerinde aşırı derecede ağrı. Bahçe ve kapı arkadaşlar, yani gitmek ama güvenli olmayan bölge, yani güvenli olan bölgeden çıkmak, konfor alanından çıkmak. Ama bu eril değil de dişil. Yani eril diyor ki o, o alanından çıkabilecek mi? Çıkarsa biz mutlu aile oluruz. Ama o da bana gelecek mi? Kabul edecek mi? Çünkü eril de şunu biliyor ki dişil artık ona o kadar güvenmiyor. Neden? Çünkü dişil eylem bekledi bekledi ama o eylem gelmedi. Sonra dişildeki enerji ne? Kalp kırıklığı, yani hayal kırıklığı, hüsran. E sonra ne oluyor? Dişil kalbini kapatıyor, içine çekiliyor. E, kalp blokajı, kalp çakrası, dördüncü çakrada blokaj oluyor. Sevgili dişiler, siz de buna çalışabilirsiniz. Sonra ne oluyor? Dişil erili, yani hepiniz için söylemiyorum tabii ki de, burada kolektif bu ama şu anın enerjisinde bunu görüyorum. Kolektif dişil erili hilekar olarak görüyor. Ona güvenemiyor.
Ee, ve hep bir maddiyat, hep para, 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 para. Sonra ne oluyor? Dişilin değer kapısı açılıyor. Maddi manevi dişil kendine odaklanıyor ve yükselişe geçiyor. Ve kendisi de ekonomik özgürlüğüne odaklanıyor ve eline alıyor parayı. Ortak enerjiniz nedir? Ben buna bakmak istiyorum. Ortak enerji. Evet, kararsızlık. Romantizmin kapısı. Ya dualar bu zaten. İstekler bu. Ama işte İkiz alev yolculuğunda ortak enerji eril ve dişilin. Sonuç. Sonuç bir sözleşme. Zaten var sözleşmeniz. Sonuç. Ay bir de kalp tutan erkek gelse ne güzel olur dedim. İki tane fırladı. Değil. Şu neymiş? Değil ama güç meleği. Şunları da alıyorum şuraya. Arkadaşlar ortak enerjide her iki tarafta kararsız. Ee, veya bu bir karar verme süreci var ve bu kararın verilmesini bekliyor her iki tarafta. İkinizden biri verecek bu kararı ya da birin ya da ikiniz de ve sonuç her ikinizi etkiliyor tabii ki doğal olarak. Yani ikiniz de birbirinize olan duygularınızı dile getirmek istiyorsunuz, paylaşmak istiyorsunuz birbirinizle. Biriniz dualar ediyor yani kavuşmak için. Fakat eylem yapamıyor. Diğeriniz de içine kapanıyor. Kalp kırıklığından dolayı paylaşamıyor. Ve bu kaygılara yol açıyor. Mesela eril, acaba ben bu bağlılıklardan kurtulabilecek miyim? Dişil, acaba kalbimi bir daha birine açabilecek miyim? Bu şekilde farklı konular da olsa kaygılarınız var. Ee, ve bu ilişkiden de yani endişelisiniz. Acaba kavuşabilecek miyiz? Bu yolculuk nereye gidiyor? Fakat nereye gidiyor? Güzel bir yere gidiyor. Çünkü şefkatli bağları kuracağınızı görüyorum. Tatlı bağları e, kurup böyle bir iletişime geçeceğinizi görüyorum. Şuradan şuraya ne, nasıl atladı onu da şaşırdım açıkçası, yalan değil. E, takdir, burada dişilin daha bir takdir göreceği, daha dişil ağırlıklı, dişilin daha karar verici olduğu bir e, süreç görüyorum. İkiz alev sözleşmenizle ilgili de, yani bağlantınızla ilgili de dişil böyle bir yoğun düşünceler içinde olacak. Ve dişil aşkı seçecek, evet. Ee, yeniden, yani burada kalp tutan kadın çıktı çünkü ve gücü ele alacak dişil. Güç sizinle arkadaşlar. Ee, bir de şu kartlar kendiliğinden attı. Yani komşu olasılıklar ve uzaklaşmak. Dişil bir uzaklaşıp karar aşamasından sonra tamam mı devam mı diye Ee, eski yolu değil de yeni bir yol seçecek. Ve burada e, komşu olasılıklar denenecek yani. E, direkt dümdüz o yoldan gidilemeyecek gibi gözüküyor demek ki. O yüzden nasıl başka türlü yaparız? Başka bir yol var mıdır? Bir çözüm var mıdır? Bunlara bakılacak. Gelecekten haberlere bakalım. İkiz alev süreci için gelecekten neler olacak? Gelecekten size haberler neler? Kutlamaya değer bir olay olacak. Bir arkadaş topluluğu, ilişkiler veya çocuklarla ilgili mutlu haberler gelecek size yakın gelecekte. Ve hayatınızı değiştireceksiniz. Baş melek Şamuel'le çalışabilirsiniz bunun için. Ani, özgürleştirici bir kavrayış elde edeceksiniz. Ertelemeyeceksiniz artık bu e, birleşme sürecini. Ve değişimin getirdiği fırsatları kucaklayın diyor. Bakın, enerjik, cesur, iyimser ve oyunbaz. İşte buradaki eril e, arzularının peşinden gidecek, size adım atacak, her türlü meydan okumaya hazır olacak ve heyecan ve macera fırsatı diyor. Yani güzel geldi gelecekten. Bir de evrenden benim hazırladığım kartlardan size mesaj nedir bu yolculukla ilgili? Şöyle attı. Arkadaşlar öncelikle sizin üç tane eviniz var. Vücudunuz, zihniniz ve dünya. Bunlara iyi bakmanız gerekiyor. Tabii ki de enerjiniz etkiliyor karşı tarafı da ama en önce kendinizi. Ee, zihninizi daha sakin tutmaya çalışın. Ee, vücudunuza dikkat edin. Ne yediğinize dikkat edin. Sağlıklı beslenin. Düşündüğün her şeye inanma diyor arkadaşlar evren. Çünkü bazen düşüncelerimizle kendimizi manipüle edebiliyoruz. Her durumda pozitif olmaya bak. Her şeyin iyisini görmeye bak. Evet, polyannacılık ama bazen polyannacılık iyidir arkadaşlar. Yani risk olmadan sihir olmaz ki zaten siz sihirli bir yolculuktasınız. Ee, İkiz alev yolculuğu oldukça farklı, zorlu ama güzel bir yolculuk. Bu ara sakin bir hayat yaşa diyor ve ellerinle çalış. Ee, yani yani piyano çalmak, resim yapmak, yemek yapmak, e, örgü örmek, yani elinizle yapabileceğiniz her şey, saksı, e, toprak, bahçeyle uğraşmak. Yani aklıma daha gelmeyen birçok örnek var. Farkındaysanız sesim de bir böyle yavaşladı ve sakinleşti. Bu sizin genel enerjiniz olacak yakın zamanda. Böyle hissediyorum. Son olarak ikiz aleviniz size ne söylemek isterdi? Size söylemek isteyip de söyleyemediği şeyler neler? Konuşturma yapacağız arkadaşlar. Seni andıkça o gün bıçak gibi saplanıyor beynime diyor. Önemli bir olayın olduğu gün. Belki kavga ettiniz ya da başka bir çarpıcı olay oldu ve unutamıyor.
Seni kollarımla sardım, kıskaç yaptım kollarımı. Kim bırakacak seni şimdi? Gidiyorsun. Yani bakın e, burada sizi başkasına kaptırmak istemiyor, gitmenizi istemiyor. Ama biliyor ki e, engelleyemez de. Gitti, gidişinizi görüyor yani. Zaten benim ilk kartlarımdan da dişil ne diyordu? Benim e, bir zamanlar kırık olan bu kanatlarımla gidişimi izle. Yani devam. Yani gitmenizi istemiyor. Yarım kaldık diyor. Bu yolculuk daha tamamlanmadı. Şimdi sen yoksun, hepsi boşuna diyor. Çok fazla geldi. Evet. Hiç kimse böyle üzmedi beni. Hiç kimse böylesine üzmedi beni diyor. Aranızda yaşananlar onu derin etkilemiş arkadaşlar. Bir kart daha alalım. Ay ne kadar çok şey söylemek istiyor. Bir kart daha alacağız. İkiz alevinizden. İkiz alevinizden bir kart daha. Son bir kart dedik. İki tane attı. Ay üç tane attı. Aslında şu yoktu da neyse. O bile bilmedi kendisini sevdiğimi diyor. Bazıları hala açılmamış olabilir. E, fakat sizi seviyor. Akıl olmaz diyordu. Olur diyordu gönlüm. Yani işte mantıkla kalp arasında kalmak, mantıkla düşünüp hareket etmek zarar. Bu ara hep tedirginim diyor arkadaşlar. Bu da ilk defa geldi bu kart. Bu ikisi ilk defa geldi. Hatta bu da. Bu ara hep tedirginim. Zaten kaygılı olduğunu gördük. Aslında ikinizin de ortak enerjisiydi kaygılı olmanız. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Açılım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.